Bir dakikada Tokko dürümü bitirebilir misin?
Bitirebilirim.
Tamam senle rekabet edecek bir kişi daha lazım. Hemen bulman lazım bana. Çabuk.
Tamam. Kanka gel. Bir dakikada bir dürüm bitirebilir misin?
Bitiririm.
Tamam.
Aa hemen ikna oldu ya. Hadi gelin. Aç mısın?
Çok açım.
Sen?
Ben de taş.
3, 2, 1. Başla. Bir dakikada bitirebilirlerse Tokko'nun Kepez şubesinde bir ay boyunca menüdeki bütün yiyeceklerin fiyatı yarı fiyatına olacak. İçecekler dahil değil. Son bir saniye bitti. Abi bitiremediniz. Ne hani iddialıydın açtın. Ne oldu?
Abi çok
Ama bak senden önde gitti ha. Bu arada nasıl? Tadı nasıldı?
Mis gibi.
Senin?
Müthiş.
Siz kazanamadığınız için ben bu ödülü takipçilerime hediye ediyorum. Beni ve Tokko'yu takip edenler ve bu videoyu yorum yapanlar bir ay boyunca Tokko'nun Kepez şubesindeki menüde bütün fiyatlar %50 yarı fiyatına. Koşun gelin ama ilk önce takip etmeniz ve yorum yapmanız gerekiyor.